Evet, epidural vajinal doğum halk arasında ağrısız doğum olarak aslında adlandırılan bir e, durum. Ancak burada tam ağrısızlıktan söz etmek doğru değil. Çünkü epidural anestezi vajinal doğum süreci içerisinde uygulanabilir. Ancak rahim e, açıklığının e, dört santime gelmesini beklemek gerekir. Yani dört santime gelene kadar doğum ağrıları çekilmesi e, gerekiyor. Bunu azaltmak doğum eyleminin durmasına sebebiyet verecektir. Erken epidural anestezinin yapılması bu açılmanın ve bebeğin aşağı inmesinin ne bir engel olabilecektir. Dolayısıyla dört santime geldikten sonra epidural anestezi yapılıyor. Ondan sonra tabii ağrılar azalıyor, geçiyor. Doğum eylemi ama devam ediyor. Neticesinde rahim kasılmaları devam ediyor. Burada bazen tam çıkımda annenin ıkınma hissini de bloke edebiliyor epidural anestezi. Ve orada çıkımda bir vakum ya da forceps takmak bazı olgularda gerekebiliyor. Belki bundan da bahsetmek bu anlamda gerekir. Ancak epidural anestezi ile doğum tümüyle ağrısız değil. dört santime kadar doğum ağrıları çekiliyor. Sonra epidural anestezi yapılıyor. Burada e, gayet rahatız tuttuğu zaman ve doğum eylemi de böylece e, ağrısız gerçekleşmiş olabiliyor.